Sayın Bakan, bir bakan gitti geldi. Soylu'yu şahsen de tanırsınız herhalde, merkez sağda yetişmiş.
Çok iyi tanırım. Babasını bile tanırım. Bunlar daha dünkü çoluk çocuk.
Evet. Ne oldu? Yani gerçekten bir senaryo muydu, bir oyun muydu, tiyatro muydu, şov muydu, neydi?
Ne oldu? Şov. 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 Bakın, Süleyman Soylu'yu ben çok iyi tanırım. O da beni çok iyi tanır. Ben bunu televizyonlarda da söyledim. Yeni söylemiyorum.
Evet.
Benim ağzımı açtırmasın Süleyman Soylu. Tek Soylu bakan. Milleti de yaptığı konuşmalar var ya, var, o var. Onları söyleyen sen misin? O günkü Süleyman Soylu musun? Yoksa sahte bir Süleyman Soylu muydu onlar? Ya orada Tayyip Erdoğan'a söylediği lafları ben söylesem beni linç ederler. Böyle bir adam. Aldılar. Zaten Tayyip Bey için problem yok. Kendisine en ağır hakaretleri eden, suçlamaları yapan adamları gelip birini bakan yapıyor, öbürünü bakan yapıyor, öbürünü bakan, bakanlık kolay ve dağıtıyor. Şimdi
Danışmanlık, bir de danışmanlık var şimdi ucu alınamayan.
o tabii orada zaten önüne gelen danışman danışman çok çok. Para çok ya. O öne veriyor. 10 bin, 20 bin, 50 bin dağıtıyorlar orada. Şimdi Süleyman Soylu istifasını veriyor. Güzel. Bakın ben makamdan istifa etmiş bir adamım. Bakın şimdi ben bir kendimi anlatacağım ama Süleyman Soylu'nun durumunu gerçeği nasıl olduğu için arz edeceğim, müsaade ederseniz.
Evet.
Bu şey var.
Tabii ki.
Bizim işte 57. hükümet. Bizim dönemimizde gerçekten 50 sene bekleyen çalışma hayatıyla ilgili yasaları çıkardık. İşsizlik sigorta fonunu çıkardık. İşkuru kurduk. Efendim tarım ve orman kesiminde çalışan o tarihte 800 bin kanunda tabi ettik. Kamu çalışanlarının sendika yasası yoktu. Onları çıkardık. Yani biz çok ciddi, oralara girmiyoruz. Ama birçok önemli bir konuda iş güvencesi yasasıydı. Bu yasayı meclise sevk ettik. Sendikalar karşı çıkıyorlar. Bakın yine söylüyorum. Türk İş, bak adını veriyorum. Türk İş, Hak İş, DİSK karşı çıktı. İşsizlik sigorta fonunun kurulmasına karşı çıktılar. İş güvencesi yasasının çıkmasına karşı çıktılar diyorum. Bak çok ciddi bir iddia söylüyorum. Neden karşı çıkıyorlar?
Peki bu onu soracağım. Yani işçiye bir güvence yaratıyor, bir yük getirmiyor.
Neden?
Niye karşılar?
Neden? Çünkü İşveren Konfederasyonu'nun o zaman rahmetli oldu neyse Refik Baydur'un etkisindeler.
Refik Baydur muydu?
Evet, İşveren Konfederasyonu.
Ha, Refik Baydur.
Allah rahmet eylesin. İyi adamdı ama çok mücadelemiz var.
Tiskin, Tiskin o dönemki başkanı.
TİSK'in genel başkanıydı, evet. Niye?
Evet.
Şunu söylüyorlar. Hayır biz karşıyız demiyorlar. Efendim daha mükemmel bir... Ya biz bir çıkartalım da 50 senedir, 100 senedir çıkmamış bir yasayı Anavatan Partisi'nin bir üyesi olarak düşünün. Liberal bir parti vesaire.
Evet.
Çıkartıyoruz. Efendim daha iyisi. Ya daha iyisini sonra yapın. Ve o yasa son noktaya geldi. Meclisin son günü. O gün meclisi ben şey yaptım, görüşme gündemine girdi. Meclis iç tüzüğüne göre eğer o gün görüşülme noktasında birinci sıraya gelmiş olan bir kanun tasarısı ya ilgili bakan ya da başbakan tarafından geri çekilirse görüşülmez. Yoksa otomatikman devreye girecek. Devreye girdiği vakit zaten seçime gittiğimiz için milletvekilleri, partilerin birçoğu istemeseler bile hani oy kaygısıyla o karambolde geçireceğim.
Evet.
Benim derdim o. Onlar da bir şey diyemiyor. İşverenin büyük sermaye gruplarının tesiri altındalar. Onlara kul köle olmuşlardır. Bu siyasetçilere bakın, ben 50 sene siyasetçiyim. Bir şey söylüyorum. Siyasetçilerin %90'ı hırsızdır.
Oo.
Duydunuz mu?
<laughs> Sayın Bakanım.
%90'ı kamusal rant için siyaset yapar.
<laughs> Sayın
Yok ama söylüyorum.
%90.
%90'ı kamusal rant yapar. Sağcı, solcu, AKP'li, CHP'li, osu geç bunu. %90'ı kamusal rant ne demek? İşte hırsızlık demek. Kamu malı üzerinden alayarak alıyorsunuz. %90'ı diyor. Birisi çıksın desin bana. Hadi bakın ben size çok ciddi bir iddia ortaya. İstedikleri televizyona çağırsınlar.
Evet, çok ciddi bir iddia.
Gelsinler. Ben elimizde belgeler, ben yaşadığım için söylüyorum. Ha, bunu şunun için söylüyorum. O gün tam son nokta. Sayın Mesut Yılmaz çağırdı beni. Tam da Bakanlar Kurulu'na giriyoruz aşağıda. Girdik de hatta. Tam o zaman rahmetli Ecevit, işte Mesut Bey ve Devlet Bey yukarıda birleşiyorlardı. Eski Başbakanlık binası aşağıya birlikte giriyorlardı.
Evet.
Elimizi sıkıp Bakanlar Kurulu başlıyordu. Tam böyle aşağıda oturuyorum. 5 dakika var. Mesut Bey'in koruma müdürü geldi. Efendim dedi, Sayın Başbakan sizi istiyor. Atladım gittim. Dedi ki bugün görüşülecek olan iş güvencesi yasa tasarısını geri çek. Niye dedim? Ya dedi işte Rahmi Koç arıyor, Aydın Doğan denilen adam arıyor, Çağrı Sarı arıyor, herkes arıyor bunu engelleyin filan diye. Dedim efendim bana ne? Eğer dedim uygun görüyorsa başbakan yapsın. Ben bunu geri çekmem. Çünkü ben kendi kendime yapmadım. Siz bana bu ben bunun mücadelesini verdim. Yaşar Okuyan kendi babasının <laughs> çiftlik mal vesairesi değil.
Evet.
Hayır dedi, şimdi tam o sırada Aydın Doğan Beyefendi Hazretleri, ki onu da ben çok severim. Gözünün çiçeğinden öptü. O işte Türkiye'nin bu hale gelişinin en önemli sebebi Aydın Doğan'dır. O da ayrı bir fasıl. Tam o sırada ben çekmem diyordum. Telefon geldi.
Sekreter dedi, efendim Aydın Doğan arıyor. Tamam tamam dedi Mesut Bey. Ben dedi Yaşar'a söyledim, kanun tasarısını, iş güvencesi yasa tasarısı geri çekecek. Siz dedim kapat telefonu. Siz dedim Aydın Doğan dedim size talimat verin. Siz de bana o talimatı mı veriyorsunuz? Çekmiyorum dedim. Vurdum kapıyı, gittim aşağı indim Bakanlar Kurulu'nda. Masanın üzerinde notluk vardır. Bakın dikkat edin, benim hep şeyler böyle yazdım, gördüm lüzum üzerine. Bugünkü tarih Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan istifa ediyorum dedim. Protokol olarak Bakanlar Kurulu'nda yanımda da rahmetli Mustafa Taşar var. 50 senelik arkadaşım, Allah rahmet eylesin. Al dedim ona, bunu genel başkana götür. Bu bak, Tarım Bakanı'ydı, evet.
O dönem Tarım Bakanı değil mi Mustafa Bey?
Şöyle güldü.
Evet.
Yani ben dalga geçiyoruz gibi. Hatta benim istifa şeyim nasıldı biliyor musun? Öndeki notlu böyle bir çektim. Yarısı <laughs> yukarıdan yakın. Yani yırtık pırtık bir kağıt. Çıktığım gibi başbakan dışarıda başbakan muhabirleri var, gazeteci arkadaşlar. Şaşırdılar. Çünkü çantayı da aldım çıkıyorum. Hatta Nermin Yurteri var. Şu anda da NTV'de genel yayın yönetmeni, orada üst düzeyde.
Evet.
O bizim ANAP'ın başbakanlık muhabiriydi. Çok iyi bir arkadaş. O fırladı geldi. Ne oldu dedi. Ben dedim istifa ettim. Nasıl yani? <laughs> Çünkü Bakanlar Kurulu. Böyle dedim, iş güvencesini geri çekin dediler. Ben istifa ettim. Sayın Bakan dedi yazabilir. Vallahi dedim ben şimdi gidiyorum hemen. Hemen geldim bakanlığa. Çocuklara dedim ki benim şahsi eşyalarımı toplayın. Şahsi eşyalarımı başladık toplamaya. Bak, bak istifa bu. Aradan 15 dakika geçmedi. Bakın bunlar tarihe not düşecek şeyler ama bu vesileyle ilk defa sizle paylaşıyorum.
Evet.
Mesut Bey'in kardeşi geldi.
Sağ olun, sağ olun.
Kardeşi geldi.
Turgut Yılmaz.
Evet. Dedi istifa edemezsiniz. Niye edemem dedim, ettim. Bana demez mi? Yani karşındaki adamın hem Karadeniz'de hem de yani <laughs> yamuk bir adam olduğunun farkında değil. Biz seni dedi bakan yaptık. Ben dedim ki senin abini de başbakan biz yaptık.
Peki Turgut Yılmaz'ın o dönem partide bir görevi var mı?
Ama işte genel başkanın kardeşi filan.
Kardeşim. Evet.
Vurdum kapıyı, aldım gittim. Ve yani 5 dakika içinde karar verdim. 5 dakika içinde vakıftaki şahsi işimi aldım gittim. Şimdi bunu şunun için anlattım. Pek soylu bakan. Efendim bir mektup yazıyor. Canım benim. Efendim benim ömrümün sonuna kadar Sayın Cumhurbaşkanım senin kulun kölen olacağım. Ya ama ben mahcup, yani ben yapamadım. Ben istifa ediyorum. Hadi.
Hadi dalga mı geçiyorsun sen? Ondan sonra 3 saat sonra saraydan iletişim başkanı hayır istifası kabul etmedi. Yiğit adam, delikanlı adam, ah Süleyman Soylu'ya söylüyor. İstifa ettin mi? O mektubu yazdın mı? Geri. Ne demek bu? 3 saat Türkiye'nin bütün gündemini aldım.
Evet.
Herkes o akşam biliyorsunuz ne oldu, niye gitti filan. Bütün dünya bir tarafa onunla uğraştı. Sonra bu şov işte. Bu senaryonun oynamaları.